Konuşuyor, izliyoruz.
Türkiye havacılık ve uzay sanayimizin kıymetli mensupları, savunma sanayi sektörümüzün kıymetli temsilcileri, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Savunma sanayimiz için çok önemli tesislerin açılış töreni vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sözlerimin hemen başında yaklaşık iki ay önce elim bir trafik kazasında kaybettiğimiz TUSAŞ Kurumsal Pazarlama ve İletişim Müdürü Serdar Demir kardeşimizi rahmetle yad ediyorum. Merhum Serdar Demir çalışkanlığıyla, dürüstlüğüyle, ülkesine ve milletine olan sevdasıyla temayüz etmiş genç bir kardeşimizdi. Görevleri sırasında TUSAŞ'ın hem kurumsal vizyonunun gelişimine hem de yurt dışında gerçekleştirdiği atılımlara önemli katkılar sağladı. Bir kez daha kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevdiklerine ve TUSAŞ'taki siz mesai arkadaşlarına sabrı cemil niyaz ediyorum. Kıymetli misafirler, milletimiz için yeni bir kavram olmayan harp endüstrimizin kökü tarih öncesine kadar dayanıyor. Mesela milattan önce üçüncü yüzyılda Hunların menzil ve darbe gücü yüksek çift kavisli yayları imal ettiğini biliyoruz. Gaznelilerin savaş fillerine zırh giydirmesinden Selçukluların donanma inşasına kadar birçok alanda tarihimizde kendi döneminin ilki mahiyetinde çalışmalar gerçekleştirilmiştir. Osmanlı'da ilk yıllarından itibaren tersaneciliğini geliştirmiş, Avrupa ordularında henüz yokken topçu ocağı kurmuş, baruthane, tophane-i amire, tersane-i amire gibi kurumları faaliyete geçirmiştir. Asırlar boyunca dünyaya top, tüfek, gemi başta olmak üzere pek çok ürün ihracatı yapan Osmanlı, on sekizinci yüzyıldan sonra bu alandaki öncülüğünü yitirmeye başlamıştır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Gazi Mustafa Kemal'in liderliğinde başlatılan kalkınma hamlesinde savunma sanayimiz özel bir yere sahiptir. Bu dönemde Vecihi Hürkuş, Nuri Demirağ, Şakir Zümre, Nuri Killigil gibi müteşebbislerin çabalarının maalesef iç ve dış engellemeler sebebiyle akamete uğradığını görüyoruz.
Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu bünyesinde kurulan fabrikalar da arzu edilen etkinlikte çalıştırılmamıştır. Sonuçta savunma sanayimiz neredeyse tamamen dışa bağımlı hale getirilmiştir. Kıbrıs Barış Harekatı döneminde önce tehditle başlayan, ardından ambargoyla devam eden gelişmeler kendi kendine yeten bir savunma sanayine olan ihtiyacımızı bir kez daha ortaya koymuştur. Halkımızın destek ve teveccühleriyle kurulmuş olan silahlı kuvvetlerimizi güçlendirme vakıfları eliyle hayata geçen Aselsan, TUSAŞ, Havelsan, Roketsan gibi kurumlar bu sürecin ürünleridir. Rahmetli Turgut Özal döneminde de yerli ve modern savunma sanayinin gelişmesine katkı sağlamak amacıyla Savunma Sanayi Müsteşarlığı kurulmuştur. Bu çerçevede iki binli yıllara kadar yerli üretim yanında offset projeleri vasıtasıyla ülkeler arası ortak programlara ağırlık verilmiştir. Hükümete geldiğimizde her alanda olduğu gibi savunma sanayinde de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedik ve adımları atmaya başladık. Kendi kendine yeten, ülkemizi kimseye muhtaç etmeyecek, yerli ve milli sistemleriyle dostlarına da elini uzatan tam bağımsız bir savunma sanayi kurmak için tüm imkanları seferber ettik. Savunma Sanayi İcra Komitemizin iki bin dört yılı Mayıs toplantısı dışarıdan hazır alımların terk edilmesi ve milli savunma sanayimizin öncelikli kaynak olarak yapılandırılması konusunda adeta bir dönüm noktası olmuştur. Bugün Türk Savunma Sanayi Cumhurbaşkanlığına bağlı Savunma Sanayi Başkanlığımızın koordinasyonunda yüklenicileri, araştırma kuruluşları, üniversiteleri geliştirdiği özgün ürünleri ve ihracatıyla ülkemizin en önemli sektörlerinden biri haline gelmiştir. Nitekim ülkemizde yirmi yıl önce sadece altmış iki olan savunma projesi sayısı bugün yedi yüz elliyi geçerken bu alanda faaliyet gösteren firmalarımızın sayısı da elli altıdan bin beş yüze çıkmıştır. Aynı şekilde savunma sanayi projelerinin bütçesi beş buçuk milyar dolardan yetmiş beş milyar dolara, sektörün yıllık cirosu bir milyar dolardan on milyar dolara, ihracatımız iki yüz kırk sekiz milyon dolardan üç milyar iki yüz yirmi dört milyon dolara yükselmiştir.
Kara ve deniz araçlarında sadece kendimizin değil, dost ve müttefik ülkelerin de ihtiyaçlarını karşılayan bir ülke haline geldik. Kendi savaş gemisini tasarlayan, inşa eden ve idamesini gerçekleştirebilen on ülke arasında yer alıyoruz. İHA, SİHA ve TİHA üretiminde ise artık dünyanın ilk üç ülkesi içindeyiz. Türkiye, küresel tedarikçilerin çıkardığı tüm zorluklara, maruz kaldığı gizli açık ambargolara, dışarıdan ve içeriden yürütülen sabotajlara rağmen bu seviyeye gelmiştir. Şöyle bir geriye dönüp baktığımızda neler görüyoruz, neler. İnsansız hava aracı istedik, vermediler. Biz de Bayraktar'ı, Anka'yı, Akıncı'yı, Aksungur'u yaptık. Mühimmat istedik, vermediler. Biz de Mam'ı, Som'u, Teber'i yaptık. Füze istedik, vermediler. Biz de Bora'yı, Atmaca'yı, Bozdoğan'ı yaptık. Hava savunma sistemi istedik, vermediler. İlk etapta başka ülkeden aldık. Şimdilik Hisarları yaptık. Yakında Siper'i ve daha ötesini de tamamlayacağız. İHA'larda kullandığımız kameraya ambargo koydular. Sandılar ki böyle yapınca biz İHA'ları kullanamayacağız. Onu da kendimiz yaptık. Sınırlarımız içinde terörle mücadele operasyonlarını rahatça yürütebilmeyi, sınır ötesi barış harekatlarımızı istediğimiz gibi gerçekleştirebilmeyi işte bu başarılara borçluyuz. Artık çıtayı daha yukarıya çıkararak geleceğin harp ortamına da ülkemizi hazırlıyoruz. Araştırma, geliştirme yatırımlarımızı artırarak yüksek teknoloji gerektiren sistemleri birer birer hayata geçiriyoruz. Sürü İHA'lar ve deniz platformlarından savaş yönetim sistemine, insansız araçlardan yapay zekaya, elektromanyetik sistemlerden lazer silahına, uydulardan uzay sistemlerine kadar savunma sanayinde olmamız gereken hangi teknoloji alanı varsa hepsine varız. Değerli misafirler, Ülkemizin havacılık ve uzay sanayi çalışmalarındaki öncü kuruluşu olan TUSAŞ, geliştirdiği ve ürettiği ürünlerle hem kendi güvenlik güçlerimize hem de dost ve kardeş ülkelere önemli sistemler kazandırdı. Burada üretilen ve yeni elektronik harp sistemleriyle donatılan Faz iki versiyonunun da güvenlik güçlerimize teslim edildiği Atak helikopterimiz, terörle mücadele ve bu mücadelede en önemli araçlarımızdan biri haline gelmiştir. İhracına başladığımız Atak taarruz helikopterimizin bir üst versiyonu olan ağır sınıf taarruz helikopteri projemiz devam ediyor. Tamamen kendi mühendis ve teknisyenlerimizin alın teri ve akıl teri bu ürünler ile ilk özgün helikopterimiz Gökbey'i bu sene teslim etmeye başlıyoruz. Anka'nın daha üst modeli Aksungur silahlı insansız hava araçlarımız göklerdeki yerini aldı. Bayraktar T B iki ve Akıncı TİHA'larla beraber silahlı insansız hava araçları alanında hem ürün zenginliğimiz artıyor hem de dünyadaki yerimiz güçleniyor. TUSAŞ'tan en büyük beklentimiz ise uçak teknolojisinde bizi dünya ile rekabet edebilir bir seviyeye çıkarmasıdır. Eğitim uçağımız Hürkuş'un teslimatları sürerken ülkemizin ilk jet motorlu uçağı Hürjet eğitim uçağımızın üretimi de devam ediyor. Şimdi sıra ülkemizin en önemli savunma sanayi projelerinden biri olan Milli Muharip uçağımızda. Açılışını yapmak üzere bir araya geldiğimiz Mühendislik Merkezi Milli Muharip Uçak projemizin inşallah kalbi olacaktır. Projede görev alacak iki bin üç yüz mühendisimiz çalışmalarını son teknolojik sistemlerle donatılan bu merkezde yürütecekler. Milli Muharip uçağımızı inşallah iki bin yirmi üç yılında hangardan çıkarıp bütün dünyaya göstereceğiz. Değerli kardeşlerim, özellikle ilk uçuşunu Fazla geciktirmeden en kısa zamanda gerçekleştirmeyi planladığımız bu adım hızla devam ediyor. Ve iki bin yirmi beşte ilk uçuşu gerçekleştirilecek olan milli muharip uçağımız test ve kalifikasyon süreçlerinin ardından hava kuvvetlerimizin vurucu gücü olarak iki bin yirmi dokuzda göklerdeki yerini alacaktır. Bu uçağı geliştirirken onun alt sistemlerini, bileşenlerini ve malzemelerini yerli ve milli olarak üretmemizi sağlayacak hazırlıkları da ihmal etmiyoruz. Havacılık sektörü için çok önemli olan kompozit malzemelerinin imalatının yapılacağı ve yaklaşık bin kişinin görev alacağı kompozit imalat tesisimizi de bugün ülkemize kazandırıyoruz. Türkiye'nin en büyük, dünyanın da tek çatı altında dördüncü büyük kompozit tesisi olan bu merkez, küresel hava yapıları kompozit pazarının yüzde ikisini karşılayacak kapasiteye sahiptir. Hava araçlarımızın parçalarının bakım, onarım ve yenilemelerinin yapılacağı bakım ve onarım merkezimizi de yine bugün burada hizmete alıyoruz. Burası da bünyesinde görev yapacak beş yüzden fazla mühendisimizle sektörün önemli bir ihtiyacını giderecektir. Açılışını yaptığımız tesislerle buralarda görev alacak mühendislerimiz bir anlamda havacılık ve uzay alanında geleceğimize yaptığımız büyük yatırımların ispatıdır. Ülkemizi yaşadığı gecikmeleri hızla telafi ederek ileriye taşıdığımız bu devler ligindeki yerini almasını sağladığımız alanlardan biri de uzay teknolojileridir. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız ile Türkiye Uzay Ajansı tarafından yürütülen uzay programımıza en büyük katkıyı bu alanda temeli, altyapısı, tecrübesi olan savunma sanayi kuruluşlarımız verecektir. Roketsan'ın mikro uydu fırlatma projesi kapsamında yapılan testlerde katı sıvı yakıtlı sonda roketimiz uzay sınırını aşarak uzaya erişen ilk Türk aracı oldu.
Aynı roketin hibrit yakıtlı versiyonunu çalışan Delta V firmasının roketi de uçuş testini başarıyla gerçekleştirdi. Halihazırda uzayda dördü haberleşme, üçü de gözlem olmak üzere yedi uydumuz görev yapıyor. İlk defa yerli ve milli unsurların katkısıyla yapılan TürkSat beş B uydumuzun uzaydaki yolculuğu devam ediyor. Tamamı yerli ve milli uydumuz TürkSat altı A ile farklı ihtiyaçlara cevap verecek birçok uydu projesinin yürütüldüğü, ülkemiz uzay çalışmalarının kalbi niteliğindeki TUSAŞ'ın bu alandaki yatırımlarını artırıyoruz. Halen faaliyet gösteren uzay sistemleri entegrasyon ve test merkezine destek güç olacak yeni bir merkezi de devreye sokuyoruz. Bugün açılışını yapacağımız ve yedi yüzden fazla mühendisimizin görev yapacağı uzay sistemleri mühendislik merkezimiz ülkemizin uzay yolculuğuna çok önemli katkı sunacaktır. Değerli arkadaşlar, Ankara savunma ve havacılık sektörümüzün can damarı haline gelmiştir. Başbakanlığım döneminde başkentimizi dünyanın en önemli savunma sanayi merkezlerinden biri yapacağımızı söylemiştik. Bu sözümüzü yerine getirerek ülkemizin ilk savunma sanayi ihtisas organize sanayi bölgesini Ankara'da kurduk. Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgemizi kısa adıyla H U B'ı TUSAŞ'ın hemen yanındaki yedi yüz otuz hektarlık bir alanda faaliyete geçirdik. H U B ile uzay ve havacılık alanlarında kendi sanayimizi desteklemeyi, yerli ve yabancı firmaları bir araya getirerek sinerji sağlamayı, yüksek katma değerli ürünler üretip ihracat yapmayı hedefliyoruz. Yatırımcılarımız buraya beklediğimiz ilgiliyi gösterdi. Arsa tahsislerinin neredeyse tamamı doldu. Yatırımlar da başladı. Halihazırda H U B'da sanayicilerimiz tarafından yatırımı tamamlanmış on sekiz tesis, yatırımı devam eden elli yedi tesis bulunuyor. İnşası tamamlanan on altı tesisimiz ile organize sanayi bölgesi yönetim binamızı da bugün hizmete açıyoruz. Tüm yatırımlar tamamlandığında yüz ellisi sanayi kuruluşu olmak üzere üç yüz işletmeye ev sahipliği yapacak H U B'ın istihdama katkısı on beş bin kişiyi bulacaktır.
Firmaların araştırma, geliştirme çalışmalarını yürüteceği TeknoHub, teknoloji geliştirme bölgesinin kuruluş çalışmaları da aynı alanda sürüyor. TeknoHub'ın birçok ulusal ve uluslararası şirketi önemli araştırma kurumlarını, teknoloji devlerini bölgeye çekeceğine inanıyorum. Burada bölgedeki üniversitelerin, ilgili kurum ve kuruluşların da desteğiyle yeni ve ileri teknoloji geliştirip üretmek isteyenlere çok özel imkanlar sunulacak. Görüldüğü gibi tüm unsurlarıyla savunma sanayini her zaman ayrı bir yere koyuyoruz. Mehmetçiğimizin, polisimizin, jandarmamızın yurt içi ve sınır ötesi operasyonlarında kullandığı silahları kimseye muhtaç olmadan geliştirmek ve üretmek için bu alana milli hassasiyetlerle eğiliyoruz. Savunma sanayini her zaman siyaset üstü bir alan olarak gördük. Ancak zaman zaman özellikle son dönemde dozu artan bir şekilde bu konudaki çarpıtma ve yalan kampanyalarının kimi zaman iftira derecesine varacak ölçüde artırıldığını görüyoruz. Arifiye'deki tank paleti fabrikasıyla ilgili söylenen yalanları yüzlerine vurmaktan biz bıktık. Ama onlar aynı yalanları tekrarlamaktan bıkmadı. Son olarak bir milli savunma sanayi şirketimizin küresel ülkelere satıldığı yalanını dolaşıma soktular. Bu haberi ilgili kuruluşlar başta olmak üzere herkes yalanlamasına rağmen tezvirata devam ediyorlar. Tabii biz bu yalanların amacının söz konusu savunma sanayi kuruluşlarımıza sahip çıkmak değil. Tam tersine ülkemizin savunma sanayi hamlelerini baltalamak olduğunu biliyoruz. Buradan tüm yalancılara, sahtekarlara sesleniyorum. Biz ülkemize ve milletimize hizmet etmekten asla yorulmayacağız. Ama siz bir gün mutlaka yalanlarınızda boğulacaksınız. İşte buradan bir kez daha ilan ediyorum. Savunma sanayinde artık daha planlı, daha sistematik ve orta uzun vadeli hareket edeceğimiz bir döneme giriyoruz. Gençler, mühendislerimiz kızlı erkekli buradalar. Hepsi adeta yedi yirmi dört çalışıyorlar. Niçin? Bu ülke savunma sanayinde adeta erişilemez hale gelsin diye. Kendi üretebileceğimiz ürünlerin yurt dışından tedarikine rıza göstermeyeceğiz. Elimizdeki sınırlı kaynağı kendi savunma sanayimizi geliştirmek ve güçlendirmek için kullanmak asıl önceliğimiz olmaya devam edecek. Kamu ve özel şirketleriyle bu konuda savunma sanayi sektöründen daha fazla gayret, daha verimli çalışma, daha hızlı sonuç beklediğimi zaten biliyorsunuz. Geldiğimiz seviye elbette önemlidir ama kesinlikle yeterli değildir. Çok daha iyisini yapmak, çok daha ileri seviyelere ulaşmak için sektörü daha çok çalışmaya, daha çok ürün ortaya koymaya, daha çok küresel başarılar sergilemeye davet ediyorum. Kurumlarımız arasındaki işbirliğini, uyumu, paylaşımı geliştirerek savunma sanayindeki hedeflerimize en kısa sürede ulaşacağımıza yürekten inanıyorum. Cumhurbaşkanı olarak savunma sektörüne bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da en güçlü şekilde destek vermeyi sürdüreceğim. Açılışını yapacağımız Milli Muharip Uçak Mühendislik Merkezimizin, kompozit imalat tesisimizin, uzay sistemleri mühendislik merkezimizin, depo seviyesi bakım ve onarım merkezimizin savunma sanayimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Yatırım bedeli yedi yüz milyon lirayı geçen bu tesislerimizde yaklaşık beş bin personelle yürütülecek projeler inşallah TUSAŞ'ın ve savunma sanayimizin gücüne güç katacaktır. Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgemizde üretime başlayan firmalarımıza da yatırımlarının hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tüm bu yatırımları ülkemize kazandıran kurumlarımızı, firmalarımızı, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı şükranlarımızı ve saygılarımızı arz ediyoruz. Ve zatı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Günün anısına hediye takdimi sonrasında da toplu açılış törenimiz için efendim.
Efendim şimdi günün anısına hediyelerini arz etmek üzere TUSAŞ Genel Müdürümüz Sayın Temel Kotil'i, TUSAŞ Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Rafet Bozdoğan'ı, Savunma Sanayi Başkanımızı ve Milli Savunma Bakanımızı tekrar sahneye davet ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Milli Muharip Uçak Mühendislik Merkezi ve yapımı tamamlanan tesislerin açılış töreninde konuştu.
Buyursunlar lütfen. Sayın Cumhurbaşkanımız, hemen bizler de hediyemizin muhtevasından bahsedelim.
Konuşmasını tamamladıktan sonra kendisine hediye takdimi gerçekleştiriliyor.
Bu eser geleceğimizin teminatı, tam bağımsız savunma sanayimizin en önemli projelerinden olan göz bebeğimiz ve on sekiz Mart iki bin yirmi üçte hangardan çıkacak milli muharip uçağımızın ilk talaşlı parça üretiminin gerçekleştirilmesinin ve bu sayede inşa edeceğimiz büyük geleceğin anısına ithafen hazırlanan özel hediyemiz şu anda Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ediliyor.
Birazdan da tesislerin açılışı yapılacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından. Cumhurbaşkanı Erdoğan şu ifadeleri kullandı konuşmasında: kendi kendine yeten yerli ve milli sistemlerle tüm bağımsız savunma sanayi için imkanlarımızı seferber ettik dedi. Kendi savaş gemisini tasarlayan on ülke arasında yer alıyoruz ifadesini kullandı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız savunma sanayimizin vizyon projesi Milli Muharip Uçağımızın mühendislik merkezi ve TUSAŞ'ta yapımı tamamlanan tesislerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecek olup ülkemizin hizmetine sunacaklardır. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Sayın AK Parti Genel Başkan Vekilimizi, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Genelkurmay Başkanımızı, Sayın Kuvvet Komutanlarımızı, Sayın Valimizi sahneye davet ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Muharip Uçak Mühendislik Merkezi ve yapımı tamamlanan tesislerin açılışını gerçekleştirecek.
Buyursunlar lütfen. Ve milletvekillerimizi de sahneye davet ediyoruz.
Protokol üyelerini de açılışı gerçekleştirmek üzere sahneye davet etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşmasında önemli mesajlar da verdi savunma sanayine ilişkin. İHA ve SİHA üretimi yapan ilk üç ülke arasında olduğumuzu söyledi. Çıtayı en yukarı çıkararak geleceğin harp ortamına ülkemizi hazırlıyoruz dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Milli Muharip uçağımızı iki bin yirmi üçte hangardan çıkarıp bütün dünyaya göstereceğiz. Savunma sanayinde olmamız gereken hangi teknoloji alanı varsa hepsinde varız. iki bin yirmi beşte de ilk uçuşu gerçekleştirilecek olan Milli Muharip uçağımız iki bin yirmi dokuzda göklerdeki yerini alacak dedi.
Hazır mıyız? Değerli dostlar, hazır mıyız? Ses çıkmıyor. Evet, tüm mühendislerimize, teknisyenlerimize, TUSAŞ'ın personeline, şahsım, milletim adına en kalbi duygularla sevgilerimin kabulünü burada inşallah ülkemizi hayran bırakacak, dünyayı şaşırtacak eserlerin üretimini görmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin diyoruz ve kurdeleyi kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim böylelikle Sayın Cumhurbaşkanımız savunma sanayimizin vizyon projesi Milli Muharip Uçağımızın Mühendislik Merkezi ve TUSAŞ'ta yapımı tamamlanan tesislerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş olup milletimizin, ülkemizin hizmetine sunmuşlardır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Milli Muharip Uçak Mühendislik Merkezi ve yapımı tamamlanan tesislerin açılışını gerçekleştirdi. Ekranlarınıza canlı olarak getirdik sevgili seyirciler.
Bu eserlerin vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olması.